Merhaba arkadaşlar. Bugün Kur'an öğreneceğimiz derslerin devamını işleyeceğiz. Bakalım sırada hangi harekemiz var? Evet, gördüğünüz bu hareke ötre. Ötre harekesi. Şimdi sırayla harflerin üzerine geldiğinde nasıl okunduğunu öğrenelim. Kü, Du, Dü, Ü, Lü, Tu, Z, Bü, Mü, Zu, Ru, Tü, Nü, U, Zü, Fü, Vü, Gu, Sü, Cü, Hü, Fü, Şü, Hu, Lü, Ku, Su, Hu ve Yü. Şimdi harflerin birbirleriyle birleşmesi ve aynı zamanda da ötre harekesi. Ötrenin dışında başka harekeleri de okuyacağız. Çünkü daha önce üstünü esriyi öğrenmiştik hatırlıyorsanız. Karışık bir alıştırma. Ütü, Elif, T ve ikisinin de üzerinde ötre var. Ü, tü. B ve T harfleri birinin üzerinde ötre, diğerinin üzerinde üstün var. Bü, T. Sü, tü. Sü, B. Cü, B. Hu, V. Ü, Hu. Cü, dü. Dü, bü. Sü, rü. Cü, zü. Sü, cü. Şu, ki, ra. Hu, su, mü. Ha, sat ve mim. Ve hepsinin üzerinde ötre var. Evet, şimdi devam edelim. Yine ötreli bir dat harfinin aşağıdaki birleşmesini okuyoruz. Lu, hi, ke. Ü, tu, ru. Zu, hi, ra.
U, M, R. Gu, Si, L. F, H, M. Gu, Li, B. Kü, Tü, B. Ü, Kü, Lü. Kü, K, M, L. Kef harfi üzerinde üstü K. M harfi üzerinde ötüre M. L harfi üzerinde üstü L. K, M, L. Nü, Zü, Lü. V, C, L. F, H, M. Lu. Yü, Fi, A. Şimdi esre, üstün ve ötre karışık olarak tekrar edilecek. Alıştırma, gördüğünüz alıştırmada. Evet, okuyalım. Hu, mi, le. H üzerinde ötre, mim üzerinde altında esre, L üzerinde üstün. Hu, mi, le. Ü, hi, ra. Şü, hi, ra. E, i, zu, ke. F, du, ri, be. Ru, su, li, ke. F, a, li, me. Ve, şe, hi, ra. Ve, ha, si, be. Ve, he, lu. Ve, ye, ri, su. E, te, zi, ru. A, du, ri, ki. La, ye, ci, du. Şu, ki, ra, hu. Evet, bakalım şimdi sırada ne var? Şimdi cezimli kelimeler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu yuvarlak harflerin üzerine geldiği zaman cezim ismini alıyor ve o harfi tutarak okuyor. Örnek verelim. Elif harfi üstün E. Z harfi cezim ez. Tek başına bir şekilde okuyamayız. Daha öncesinde bir harf gelecek ya da daha sonrasında birleştiğinde beraber oku- okuyabiliyoruz. Ama tek başına cezim bir ses çıkarmıyor. Harfi tutmak için yani ez, ez diğer harfi onunla birleştirme işlemi yapıyoruz. Evet. Şimdi bütün örnekleri okuyalım.
Em, bün, tiz, eş, ben, bin, ek, er, ber, tün, en, ben, tüh. Cezim harfleri gördüğünüz gibi birbirine sıkı sıkı birleştiriyor. El, ez, et, beş, sen, tel, siz, bil, kim, tur, gul, sür, tüh, öf, küf. Şimdi üç harf ile birlikte cezimi tatbik edeceğiz, öğreneceğiz. Bakalım. Egum, elem, belim, emra, keyfe, sevfe, ba'lu, harsu, gavmi, ehsen, Zeynep, Meryem, Teşmitu. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört harf var mesela burada. Ve T üstün, şın cezimli, mim esre, T ötreli. Öğrendiğimiz bütün harekeler mevcut. Ve tekrar okuyorum. Teş, mitu, yüz, hebu, in, yegul. Evet, sıra geldi şeddeye. Şedde de üzerine geldiği harfi iki kere okumamızı sağlar. Yani tıpkı az önce cezimdeki gibi önce tutarız ve sonra bırakırız. Şimdi örneklerini görelim. Emme. Mimi bir kere tutarken okuyoruz gördüğünüz gibi. Bir de üzerindeki diğer harekeye göre onu tekrar dile getirirken ikinci defa okuyoruz. Mim harfi, elif harfi. Elif harfi üzerinde üstün e, mim harfi şedde ve üstün üzerinde tekrar okuyorum. Emme. Elif'i mime birleştiriyoruz. Sonra mimi tekrar üstün olarak okuyoruz. Sarro, ferro, selle, Rabbe, celle, inne, firra, sirra, irra, samme, nit, ninne, sümme, gurra, külle. Evet arkadaşlar, bugün de cezimi, ötreyi ve şeddeyi gördük. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.